Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Arkadaşlar bu videomda da sizlere 5 şişle örülmüş patiklerimi tanıtacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Ben bunları kendim örmedim. Ablamlar, kaynanam ördü. Belki model çıkarabilirsiniz, size bir fikir olur diye bu videoyu çekiyorum. Çok şık duruyorlar arkadaşlar ayakta. Bu da ikinci patiğim arkadaşlar. Bu da yine çok güzel olmuş. Çok değişik bir modeli var. Başlanması da ayrı. Değişik bir başlanması var. Bu biraz büyük arkadaşlar. Bu model 38-39 numara giyenlere olur. Bir başka modelim arkadaşlar. Bu da yine çok şık. Renkler çok uyumlu. Şöyle yaklaştırayım. Bunun başlaması da yine bir önceki patiğin başlama şekli. Her tarafını aynı modelden yapmışlar arkadaşlar. Burada bir topuk yapımı var. Oraya da renk katmışlar. Sade siyah yapmamışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu da lale desenli patiğim arkadaşlar. Bu da yine çok şık. Beş şişle patik örmek de bayağı bir zahmetli iş. Örenlerin ellerine sağlık. Bunun da yine başlama şekli bir önceki gibi. Arkadaşlar bunun da her tarafında modeli gitmişler. Bunun topuk yapımını arkadaşlar sonuna kadar götürüp modeli dikmişler. Şöyle görülüyor. Çok şık duruyorlar bunlar arkadaşlar. Çok sıcak tutuyor ayakları. İki katlı gittiği için ipler. Model çıkarmak isteyenler olursa diye yakın çekim yapıyorum. Bir diğer modelim de böyle arkadaşlar. Bu hakiki yün ipten. Eskiden yün ipler olurdu. Annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz ile eğirirlerdi. Çok güzel olurdu, sıcak tutardı. Bu da onlardan kalmış bir patik. Çok güzel modeli var. Böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bana abone değilseniz abone olup beğeniye de basarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda buluşana kadar hoşça kalın.